İyi günler. altı Temmuz tarihinde son gelişmelerle karşınızdayız. En az yirmi beş farklı haberimiz olacak. Öncelikle kısaca Suriye ile başlayalım. Dün akşam saatlerinde ülkemizin Suriye'de Aynen Arap bölgesinde terör hedeflerini vurduğu haberini servis etmiş, çeşitli görüntüleri yayınlamıştık. Daha sonrasında Rusya'dan karşılık geliyor. Türkiye ne zaman P K K'yı vursa Rusya ise Suriye Milli Ordusu'nu vuruyor. Bu sefer Fırat Kalkanı bölgesine bombalar yağmış durumda. Rejim ve Rus güçleri arasında ortak askeri tatbikatların devam ettiği ifade edilirken Fırat Kalkanı bölgesinde El Bab ve Baza kentleri civarına bombalar ateşlenmiş durumda. Can kaybı yaşanmadan yangın çıktığı ifade ediliyor. Daha sonrasında ise yeni komutanın gelişiyle İran destekli teröristler terör örgütü DAEŞ hücrelerini aramak için El Mayedin çölüne iki bin asker getirmiş durumdaki İran'ın terör örgütü DAEŞ'le bir kere bile savaştığını görmedik. Bu bölgede İran varlığını arttırmak için çeşitli askerleri özellikle Afganistan'dan ve Filistin'den paralı askerleri bölgeye getirmeye devam ederken günün önemli gelişmelerinden bir tanesi yine ilginç bir gelişme var. Medvedev konuşuyor. Kendisi Beyaz Saray'da kokain bulunduğu haberini alıntı yaparken şu açıklamayı yapıyor. Anlaşılan Kiev'li çocuk için F on altılar yerine sakinleştirici hazırlanmış değerlendirmesi yapılmış. Bilindiği gibi Beyaz Saray'da kokain bulunduğu haberleri gündem olmuştu. Yine Amerika güçleri dün beş Temmuz'da İran donanmasının Umman Körfezi yakınlarında uluslararası sularda iki ticari tanker ateş açtı ve ele geçirme girişiminin engellendiğini ifade ediyor. İran korsanlık, barbarlık yapmaya devam ederken A B D drone'unun kaydettiği görüntüleri görmektesiniz. İran donanmasının Umman Körfezi'nden geçen Voyager tankerin ateş ettiği ve tankere isabet eden kurşunlar nedeniyle kıvılcımlar çıktığı da dikkat çekiyor. Wagner Afrika'daki varlığını arttırıyor. Wagner güçleri Çinli jeologları militan saldırısından kurtardığını ifade ederken Çin tarafından Wagner'e teşekkür ediliyor. İran yapımı muhayyeraltı SİHA'nın Sudan'daki savaşta kritik rol oynadığı ifade edilmiş. Sudan'ın başkenti Hartum üzerinde İran'ın birkaç yıldır insansız hava araçları tedariği yaptığı ve Hartum üzerinde gözüken SİHA'nın dikkat çektiği ifade edilirken Sudan iki bin on altıdan beri muhayyerleri satın almaya devam ederken bunlar Vadi Seyitna hava üssünde bulunuyor. Son günlerde Sudan'ın Türkiye'den Bayraktar T B iki satın aldığı iddia edilse de bu yönde resmi bir açıklama veya herhangi bir fotoğraf şu an itibariyle paylaşılmadı. Yine Türk savaş uçaklarımız Irak'ın kuzeyinde Dohuk bölgesine bağlı çeşitli noktaları vurmuş durumda. Yine Metina Dağı'nda da terör örgütü P K K hedeflerine hava operasyonu düzenleniyor.
Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi'nin yirmi yedi Temmuz'da ülkemiz Türkiye'ye resmi ziyaret yapacak olması dünya medyasında gündem olmaya başlamış durumda. Wagner lideri Yevgeni Prigojin'in villası arandı. Evinde helikopter, silahlar ve yüklü miktarda para bulunurken Rus güvenlik güçleri Prigojin'in kişisel albümünden fotoğrafları da sızdırmış durumda. Kendisinin adeta bir manyak olduğunu veya gizlenme ustası olduğu şeklinde değerlendirmeler yapıldığını not düşelim. İlginç fotoğrafları görmektesiniz. Evindeki takma saçlar, peruklar ise dikkat çekerken kendisinin parasına el konulduğu yönünde de haberler paylaşılmış. Yine Ukrayna'nın Türkiye'den T yüz elli beş fırtına obüsü istediği ifade ediliyor. Burada istedi derken hayrına bedavaya mı istedi yoksa satın mı almak istedi, bu konuda bilgi paylaşılmamış. Ukrayna genellikle beleşe bilindiği gibi batıdan silahları alıyor. Yine Venezuela'nın başkenti Caracas'ta Bağımsızlık Günü kutlanıyor. Bağımsızlık Günü dolayısıyla askeri geçit töreni düzenlenirken törene Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro da katılım sağladı. Venezuela'dan görüntüler görmektesiniz. Dün de benzer şekilde Cezayir'in Bağımsızlık Günü'nden görüntüler paylaşmış. Yine geçen gün Amerika'nın Bağımsızlık Günü olduğunu da hatırlatalım.
Военно-музыкального училища имени Гища вносят достойный вклад в развитие военно-морской флот. Военнослужащие на Красной площади. На марше оборону столицы нашей Родины. Более ста лет в стенах училища живут и прививаются курсантам лучшие традиции российского офицера. Честь, мужество.
A B D Başkanı Joe Biden, ülkesinin İsveç'in NATO üyeliğine tam destek verdiğini söylediği açıklaması da gündem oluyor. İsveç'te yakılan Kur'an-ı Kerim'e değinmemeleri gündem olurken, gelecek hafta Vilnius'ta düzenlenecek NATO zirvesi öncesinde Biden'ın ittifak üyeliği gündemde olan İsveç Başbakanı Kristersson'u Beyaz Saray'da ağırladığını görmektesiniz. İsveç'in yetenekli bir ortak olduğunu iddia eden Biden, ilişkileri daha da geliştirmek için çalışıyoruz açıklamasını yapıyor.
It's great to see you. You're a valued, valued friend, and uh,
İsrail'e gidiyoruz. İsrail'e ait iş makineleri Lübnan'ın Marcayun vilayetinin Meysel Cebel beldesinde sınır hattında hendek kazdı. Lübnan-İsrail sınırında güvenliği sağlayan ve ülkemizin de bulunduğu Birleşmiş Milletler Lübnan Barış Gücü UNIFIL askerleri ve bölge sakinlerinin hiçbir şey yapmadan çalışmaları izlemesine dikkat çekerken, İsrail-Lübnan sınırı bilindiği gibi bin dokuz yüz seksen iki yılında başkent Beyrut'a kadar uzanan işgalin ardından İsrail'in kademeli olarak ülkenin güneyine doğru çekildiğini, terör örgütü Hizbullah'ın bin dokuz yüz doksan yılında iç savaşı sonlandıran Taif Antlaşması'ndaki tüm silahlı milis grupların silah bırakması şartından ülkenin güneyinde İsrail'e karşı mücadele yürüttüğü gerekçesiyle muaf tutulduğu ve bölgede gerilimin devam ettiğini hatırlatalım.
Yine İsrail'in işgali altındaki Filistin'de Ramallah kentinde bir grup fanatik Yahudi işgalcinin Filistinlilerin yolunu kestiği ifade ediliyor. İsrail askerleri ise bu durumu sadece seyrederken Filistin plakalı araçtaki şahıs bu yerleşimcilerden birisine yoldan çekilmesi yönünde el işareti yapmasına rağmen yolu kesen yerleşimciler tacize devam ediyor.
Askerlerinin gözü önünde birkaç tane yasa dışı Yahudi yerleşimci şu kuyruğa neden oluyorlar. Yolu kapatmışlar, Filistinlilerin geçişine engel oluyorlar. Hemen yanı başında az önce kameraman arkadaşım İsam Rimavi de gösterdiği gibi hemen yanı başında askerler olduğu halde hiçbir şey yapmıyorlar. Bunlar on beş yirmi yaşında gençler. İşte bütün bu Filistin halkının bu şekilde terörize ediyorlar. İşte işgal altındaki Batı Şeria'da yüz binlerce Filistinlinin, milyonlarca Filistin'in yaşadığı, her gün yaşadığı hikaye bu.
بس أولاد صغار يعني، شايف أنت؟
Yine Ukrayna'nın başkenti Kiev'de mahkeme binasında patlamalar olmaya başladı. Bir sanığın el bombasını patlattığı öne sürülürken daha sonrasında zanlının bomba patlamasıyla öldüğü ifade edilmiş. Gizli bilgileri yok etmek için bu tarz bir hamlenin yapıldığı iddia edilirken
Şevçenko Mahkemesi'nde bir patlama meydana geldi. Bu patlamayı düzenleyenin bir sanık olduğu belirtildi. Olay yerine gelen Ukrayna İçişleri Bakanı Igor Klimenko, patlamayı düzenleyenin hayatını kaybettiğini, güvenlik güçlerinden de iki kişinin yaralandığını bildirdi. Ana
Ermenistan, Yunanistan ve sözde Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasında anlaşma imzalandı. Askeri güvenlik için üçlü mutabakat muhtırasının imzalandığı ifade ediliyor. Pek fazla detay paylaşılmamış. Bu üç devlet sık sık bir araya gelirken çeşitli anlaşmalar imzalıyor ki üç devlet demeyelim, iki devlet diyelim, düzeltme yapalım. Yine Yunanistan devletinin P K K ve D H K P C terör örgütlerinin hücrelendiği Lavrion kampını basarak zorla kampı boşalttığı şeklinde eğer inanıyorsanız haber paylaşılmış. Yine Suriye'de tüm taraflarda bir hazırlık var. Suriyeli gazeteci Suriye Türkmenlerinden İbrahim Bozan şu değerlendirmeyi yapıyor. Amerika destekli Özgür Suriye Ordusu'nun rejime güneyden saldırı yapacağı kesin değerlendirmesi yapılmış. Hep söylüyoruz, Özgür Suriye Ordusu Amerika destekli olan güney bölgesinde bulunuyor. Bizim ülkemizin desteklediği Özgür Suriye Ordusu'yla aynı fikirde olsalar da aralarında bir bağın olmadığını hatırlatalım. Yine rejim ve İran ise militanlarını Türkiye sınırına, Suriye'nin kuzeyine kaydırmış durumda. Onlar da ülkemizin terörden arındırdığı bölgelere saldırı planı yapıyor. Dolayısıyla Suriye'deki gelişmeler yakından takip edilmeli şeklinde de bir paylaşım yapılmış.
Dün Bağlantısızlar Hareketi zirvesinden bahsetmiştik fakat bu zirve bugün de devam edecek çünkü beş ile altı Temmuz tarihleri arasında olduğu duyurulmuştu. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'un Belarus Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı ile Aleynik'le görüştü. Özellikle ikili işbirliğini görüştüğü yönünde de haberler paylaşılmış. Bilindiği gibi Azerbaycan, Belarus'tan bazı silah sistemlerini satın almaya da devam ediyor. Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Rus medyasında haber görmektesiniz. Rus medyasında Taliban'a terörist ifadesi kullanılırken haberin başlığını olduğu gibi okuyorum. Taliban teröristleri Afganistan'ın Şangay İşbirliği Örgütü'ne katılmasını istiyor başlığı atılmış. Taliban'ın Afganistan'a katılma isteğini Şangay İşbirliği Örgütü Genel Sekreterliğine beyan ettiği ifade edilirken, İran'ın örgüte kabulü ve Beyaz Rusya'nın katılımı bağlamında önemli bir tekliften bahsedilmiş. Taliban'ın Kazakistan'da yapılacak bir sonraki Şangay İşbirliği Örgütü zirvesine katılmayı planladığı ifade edilirken, bu bilgi Afganistan Dışişleri Bakanlığı tarafından resmi açıklamayla doğrulanmış durumda. Rus medyası şu ifadeyi kullanıyor. Taliban'ın Rusya'da yasaklanmış terör örgütü olduğu ifade edilirken, bölgede uyum ve güvenlik bağlamında Taliban'ın toplantıya katılmasının mümkün olabileceği ifade edilirken, Taliban'ın daha öncesinde Şangay İşbirliği Örgütü'ne ilgi gösterdiğini belirtmekte de fayda var. Taliban'ı hala tanımaması ve onu bir terör örgütü olarak listelemesi gerçeğiyle karmaşık hale geliyor. Aynı zamanda farklı ülkeler onunla çeşitli konularda müzakere ederken bu sorun çözülmeden Taliban'ın birliğe katılma olasılığının düşük olduğu ifade edilmiş. Hoşça kalın.